Bak bunu sınavda sorarlarsa fena ağlatırlar benden söylemesi. Değil kelimesi yüklemde olduğunda değilin yanındaki sözcük fiilse, yani fiille beraber kullanılırsa buna fiil cümlesi diyeceksiniz. İsimle beraber ya da isim soylu bir sözcükle beraber kullanılırsa buna da ne diyeceksiniz? İsim cümlesi diyeceksiniz. Çok dikkat edin. Olanları görmezden gelecek değilim. Değilim yüklem diyemezsiniz zaten. Edatlar tek başına yüklem olmuyor biliyorsunuz. Görmezden gelmek de bir deyimdir, parçalanmaz. Dolayısıyla görmezden gelecek değilim, yüklem diyeceksiniz. Görmezden gelmek, görmemiş gibi yapmak, farkında değilmişçesine davranmak demektir. Burası fiil. Ne yaptım değili? Fiille beraber kullandım. Bu cümleye fiil cümlesi diyeceksiniz. Böyle konularda affedici değilim. Affetmek fiil fakat. Oradaki ici eki ne yapıyor? Fiilden isim yapıyor. Affetmekten affedici oldu. Yani burası ne oldu? İsim oldu. Değili ne yaptın? İsimle beraber kullandın. Affedici değilim yüklem diyeceksin. İsimle beraber kullandığın için buraya da isim cümlesi diyeceksiniz. Son kez söylüyorum. Değil, fiille beraber kullanılırsa fiil cümlesi sayılır. İsimle beraber kullanılırsa isim cümlesi sayılır. Artı binet. İyi öğren. Takipte kal. Görüşürüz.